Herkese selamlar. Bu videoda esnafa 3000 TL ve 5000 TL hibe desteği yardım müjdesi verildi biliyorsunuz. 2021 esnaf desteği hibe yardım başvurusu nasıl yapılır? Kimler bu hibe desteğinden yararlanacak? Bu videoda inceliyoruz. Esnafa destek paketi tam kapanma süreciyle birlikte yeni gündem olmuştu biliyorsunuz. Paket açıklanma tarihi için kabine toplantısı beklendi. Kabine toplantısından hemen sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan ulusa sesleniş konuşmasında bu konuya da değindi. Bu kapsamda 1 milyondan fazla esnaf ve sanatkara iki ayrı grup halinde bu destek verilecek. Şimdi birinci grubu incelediğimizde bu grupta kahvehaneler, kafe, çay bahçesi gibi yerler ile okul ve personel servisleri, düğün salonları, öğrenci yurtları, kantinler, kırtasiyeler, internet kafeler, hamamlar, lunaparklar gibi işletmeler yer almakta ve bir defaya mahsus 5000 TL'lik bir hibe ödemesinden bahsediyoruz. İkinci grubu incelediğimizde bakım, onarım, tamirat, kaporta işleriyle uğraşan seyyar satıcılar, sıhhi tesisatçılar, hırdavatçılar, müzisyenler, oto yıkamacıları, kuru temizlemeciler, oyuncak, kozmetik ve hediyelik eşya satan satıcılar, camcılar, çilingirciler, bakırcılar, kalaycılar, ayakkabıcılar, konfeksiyoncular, tuhafiyeciler, züccaciyeler, kurs işletmeleri yer almakta. Bu gruba daha öncesinde destek ödemelerinden yararlanan lokanta sahipleri, pastaneler, dondurmacılar, terziler, berberler, taksiciler, minibüsçü, otobüsçü ve pazarcılar da dahil edildi. Bu grupta ise toplamda 1 milyonu aşkın işletmeyi kapsayan vatandaşlara bir defaya mahsus 3000 TL'lik bir hibe ödemesi yapılacak. Peki bu hibe başvurusunu nereden yapacağız? Tabii ki E-Devlet'ten yapılacak yine. Bunun için açıklama kısmına bir link bırakacağım. O linke tıklayarak mevcut başvurunuz yoksa yeni başvuru nasıl oluşturabilirsiniz onu da göstereceğim. Bu vereceğim linkten her ikisini de kontrol edebilirsiniz. Başvurunuz yoksa da başvuruyu yapabilirsiniz. Bu linki dediğim gibi açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıkladığınızda direkt olarak E-Devlet'e giriş yapabilirsiniz. Direkt bu ekran karşınıza çıkacaktır. Eğer ki kendiniz E-Devlet üzerinden arama yapacaksanız bunun için gelir kaybı desteği başvurusu diyorsunuz. Enter'ladığımızda zaten bir tane arama sonucu çıkıyor. Esnaf ve sanatkarlar ile gerçek kişi tacirler şeklinde bir link. Buna tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi herhangi bir başvurunuz bulunmadı diyor. Bu kısımda ufak bir açıklama var. Bu şu an için sizi ilgilendiren bir durum değil. Hemen onun altında resmi gazeteden bir link verilmiş. Onu da inceleyebilirsiniz. Bir tebliğ. Şimdi başvuru yapmamız için hemen sağ tarafta bulunan yeni başvuru düğmesine, butonuna tıklıyoruz. Burada sizden bir taahhütname istiyor. Bunu okumanızı tavsiye ediyorum. Bunu okuduktan sonra buradaki tiki işaretliyorsunuz. Yukarıda verilen metini okudum ve kabul ediyorum. Devam dediniz. Burada bir uyarıyla karşılaşacaksınız. Diyor ki sabit iş yeri olmayanların ulaştırma sektörü, pazarcılık, seyyar satıcılık ve benzeri faaliyetler ikamet adresi girilmesi gerekmektedir diyor. Yani bir pazarcıysanız, seyyar satıcıysanız bunun için sabit bir adres girilmesi gerekiyor. Sanıyorum ev adresiniz de yeterli olacaktır. Hemen altında işletme adresi diyor. Buradan il ilçeyi seçiyoruz. Onun altında telefon numarası.
E-posta adresiniz, zaten bunlar otomatik kayıtlıysa eğer e-devletinize direkt gelecek. Eğer ki bu kısımda telefon numaranız kayıtlı değilse bunun için iletişim seçeneklerine tıklayıp bu kısımdan cep telefonunuzu ve e-postanızı ekleyerek doğrulamayı sağlayabilirsiniz. İş yeri telefonunuzu giriyorsunuz eğer varsa. Onun dışında sizden bir IBAN numarası istiyor. IBAN numarasını giriyorsunuz. Yalnız burada yazacağınız IBAN numarası sizin adınıza kayıtlı olması gerekiyor. Yani örneğin Halkbank'tan veya Vakıfbank, banka hiç fark etmez. Kendi adınıza bir banka hesabı olması gerekiyor. Onun IBAN'ını bu kısma yazıyorsunuz. Zaten TR başta yazıyor. Onu yanılmayın. Yani buraya TR yazmaya çalışmayın. Direkt TR'den sonra yer alan numaraları bu kısma girdikten hemen sonra devam diyorsunuz ve işlemlerinizi tamamlıyorsunuz. Şimdi tekrardan ana ekrana gelelim. Şimdi ben başvurumu yaptım. Başvurunuzun kabul edilip edilmediğini yine bu ekran üzerinden göreceksiniz. Şimdi bu tarz videolar çektiğimde yorum kısmına genelde şu tarz sorular geliyor. İşte ben başvuruyu nereden kontrol edeceğim? Başvuru yaptım veya yapmadım. Başvurum olup olmadığını nereden kontrol edeceğim gibi bazı yorumlar alıyorum. Bunun için dediğim gibi bu ekranı kullanacaksınız. Başvuru kaydı bulunamadı diyor şu anda. Eğer ki bir başvurunuz olduğunda kabul edilirse zaten direkt olarak banka hesabımıza yatacak. Yalnız bu hibe desteğinin ne zaman yatacağıyla alakalı bir açıklama yok. Ya da ben bulamadım. Yani internet üzerinden araştırma yaptığımda net bir bilgi sahibi olamadım ne yazık ki. Eğer ki ilerleyen süreçlerde bugün yarın bu tarz bir bilgi alırsam yine yorum kısmına yazarım ve sabitlerim o yorumu. Oradan inceleyebilirsiniz. Onun dışında bu konuyla alakalı bilgi sahibi olan, eklemek istediğiniz bir bilgi varsa yine yorum bölümüne yazarsanız çok sevinirim. Diğer arkadaşlarımız da, diğer esnaf arkadaşlar da bu konuda yararlanır. Evet, bu videoda esnafa yapılacak olan 3000 TL ve 5000 TL hibe desteği ile alakalı bilgi vermeye çalıştım. Esnaf desteğine kimler başvuruda bulunabilir ve başvuruyu nereden yapacaksınız? Mevcut başvuruyu nereden kontrol edeceksiniz? Bu gibi konuları birlikte inceledik. Umuyorum video sizin için faydalı olmuştur. Videonun sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bu tarz faydalı içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Video hakkındaki görüşlerinizi altta yorum bölümüne belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.